Kargaşa.
Helal.
Bunu sen istedin.
Helal.
Al. Al. Şimdi oturup izleyin halini gömdüğüm bu son leşim ve repertuar geniş geldi, ezberle bu solfeji. Benden üstün olduğunu iddia eden bir aptalın 20 tane şarkısı var ve diss track 15'i. 3-5 tane sikim Sonic fan gazıyla beslenen bir salaksın. Sesin anca sağırları mest eder. Beni bitirme hayallerine fazla kapılmışım belli. Amına kodumun aptalı, ben başkalarına benzemem. Kalitesinden belli kayıt yaptığı yer tuvalet. Komik benle rekabet lan hem de büyük cesaret. Ölene kadar şah damarından girecek bu lanet.
Bir burada.
Sözümde durdum, otur seni siklediğime dua et. Kendi hayal dünyandasın, bu yüzden hiç yok tasam. Duygu sömürüsünde internetten yazıyor yok param. Ben kimseye demedim abi mention at diye. Yani yüreksiz bir kancık için abilerimi toplamam.
Canı yok bir taraflı.
10 yaşında fanlarının kaldırır mı midesi? Ne ara sikime dert oldu bu hilkatın garibesi. Ben de Battle'ın hilesi, gel İstanbul'un iblesi. 21 yaşında hala kasıyor abone hilesi.
Helal lan sana.
Şimdi diz çök orospu, çünkü önüne geldi bosun.
Alacak dedim mi de?
Adet günün vertigosu, yapma dur yeter diyorsun. Bana bulaşmak akıl işimi siktiğimin embriyosu. Seni sikime taktım çünkü bir
Güzel helal.
Ama atma kankam. Gel Şahin'e vurdum gel.
You know you want it, baby.
O
Drop it, drop it, drop it, drop it low.
Hayır, çok ya.
Watch them panties hit the floor. Way she whining, way she naughty, got me losing all control. Trying to make my sheets wet, slay. Way she suck it, make me pray. Oh Lord, just back it up and put that pussy on my face. Mia Khalifa, Mia, Mia, think about it, yeah. See, I wanna be a Mia, Mia, nobody hotter than she. A pretty thick Mia, Mia, think about it, yeah. See, I wanna be a Mia, Mia, nobody hotter than she. A you taste. I wanna touch, I wanna kiss, I wanna fuck. Wanna get it, get it good. I wanna kiss, I wanna fuck. Oh, you taste. I wanna touch, I wanna kiss, I wanna fuck. Put that pussy on my.
Helal Uğur.
Oğlum
Put that pussy on.
Aldınız, aldınız.
I wanna touch, I wanna kiss, I wanna fuck. Wanna get it, get it good. I wanna kiss, I wanna fuck. Oh, you taste. I wanna touch, I wanna kiss, I wanna fuck. Put that pussy on.
Vur artık.
Kurtul bunu kurun. Ya oğlum bir tane söyle. Hayır.
Oha amına.
Var.
Alın mı?
Abi
Lan. Al hemen bak. Helal 2-2. Efe 2 versin.
Ananı sikeyim ya.
Efe 2'ye versin bak. Allah. Ana.
Yön al çıkacak, yön alacak.
Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight.
Yönleri
Baby girl, you give me 10 ton of fatness, give me some of that. Mix with the badness, look how she at. Shape like a death, but I'm not just that. It's a good piece of mental under the cap. Hot piece of game, I'm love how you chat. Watching every step of the pepper, the way you got. Staying in my brain, memory not detached. Mainly my aim is to give you this love. If not dig the way you move, let me acknowledge the way you do. Then I would not lie, baby, you be me up like Cardi.
Efe short Efe.
It's how hypnotic the way you move.
Nerede
That's why I wanted to get to you.
Değil.
And I would not like a baby you moves how hypnotic.
No lie.
Girl, you never miss.
Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight.
Girl, you never miss.
No lie, hypnotized, pull another one. It's alright, I know what you want. Get the vibe, it's gonna be lit tonight.
Girl, we never miss.
No lie, no lie, No lie, It's gonna be lit tonight.
Same how we do it. So we do it. Same how we do it. The bang, bang, bang.
No lie, No lie, No lie, It's gonna be lit tonight.
Same how we do it. So we do it. Same how we do it. With the bang, bang, bang.
No lie.
I'm so late, my girl. So let me.